Sevgili arkadaşlar, bugün motorumla motoru yağlamaya diye çıktım. Öncelikle videoya hoş geldiniz. Biliyorsunuz genellikle yollardan sürerken sizlerle görüntüler paylaşıyorum. Bugün farklı bir şey olsun dedim. Neredeyse 3000 kilometre, 3500 kilometre civarıdır motor sürüyorum. Çok az bir motor mesafesi ama hiç daha motor zinciri yağlamadım. Zinciri yağlamak için şu şekilde biraz malzeme seti edindim. Şimdi doğayı kirletmemek için önce aşağıya kartonu koyacağım. Kartonun altına belki büyük çöp poşeti yayarım. Biraz rüzgarlı, üstüne şuradan birkaç taş koymam lazım. Motul'ün zincir temizleme ve yağlama ile ilgili C1 ve C4'ünü aldım. Tabi C4 ile ilgili garip şeyler söylüyorlar. Diyorlar ki işte C4 ince bir yağ, sürat motorları için, tur motorları için pek uygun değil. Fakat almış bulunduk artık bu seferlik. Bunu süreceğiz. Kendim bunu bir kere deneyimlemek istedim. Şimdiye kadar yağlama işini servise yaptırıyordum. Bakalım temizlik yağlama işini kendimiz yapabilecek miyiz? Eğer bu motoru sürmeye devam edeceksek bunu öğrenmek lazım. Ya da şaftlı bir motora geçiş yapmak lazım. Şimdilik bir şaftlı motor geçişimiz söz konusu olmadığına göre bunu yapmanın bir yolunu bulacağız. Bunu yaptığım sırada internetten izlediğim dünya kadar video var. Genellikle onların hepsi birbirine girmiş durumdalar. Kimisi gaz yağıyla temizlenir, işte şu yağla yağlanır birisi, başka bir şeyle temizlenir, bununla yağlanır falan filan diyorlar. Bu kadar çok kaosun içerisinde bakalım neler olacak, neler bitecek. Aslında zincirim şu anda yağı fena değil, çok da kirli değil aslında zincir. Ama ben sırf egzersiz olsun diye hazırda bugün cumartesi, güzel de bir yağmur sonrası güneş var. Hava da açılıyor yavaş yavaş. Zamanında değerlendireyim, geleyim bunu öğreneyim diye geldim. Şimdi birazdan temizlik sırasında denk geldiği yerlerde size de biraz parçalar çekeceğim. Ha, unutmadan bugün bir de drone denemesi yaptım. Drone'umu Neo almıştım hatırlarsanız, yolda giderken motordan inmeden değişik açılardan çekerim diye. Çok ucuza bir kumanda buldum. Sağ olsun arkadaşım birisi tedarik etti, onu gönderdi. Bugün onu da denedim burada. Belki videonun içerisine test için ileri geri sürüşümü sadece kumandanın cihazı kontrol edip edemediğini deneyecek kadar çektim. Daha fazla çekmedim. Onunla ilgili de birkaç tane video koyarım. İşte böyle maceralarımı kaydederken giderek niteliği artırmaya çalışıyorum. Çünkü izlerken bile görüntü kalitesi kötü olunca ya şurada bir su vardı, niye bu videoda görünmüyor, şurada bir tane çalı vardı, niye burada görünmüyor diye Kendi kendime dertleniyorum. Çünkü gerçekten hep söylüyorum, bu videoları daha çok kendime çekiyorum. Hani sizler için birisiyle konuşuyormuş havasında anlatıyorum ki birisi aslında karşımda kendim olamayacağım için öyle. Benimle beraber bu macerayı izlemek isteyenler, benzer yollardan geçenler de benim o sırada hissettiğim düşüncelerim, o sırada hissettiğim duygularımı belki paylaşırlar, kendilerinden bir şey bulurlar diye de YouTube'a koyuyorum. Bir de bu kadar çok videoyu koyacak başka bir yer yok açıkçası. Nereye saklayabiliriz bu kadar videoyu? YouTube biraz da ucuz bir video depolama alanı olduğu için orayı kullanıyorum diyebilirim. O zaman ne yapalım? Hadi zincirimizi yağlamaya başlayalım. Bakalım ne yapacağız. İlk önce temizleyeceğiz bu sefer. Çünkü bayağı bir zaman geçti üzerinden. Sonra da yağlama işine gireceğiz. O zaman başlayalım. Görüşürüz. Evet, kaydı da başlatalım. İki taraftan da. Evet. Şimdi ilk yapacağımız iş elimize bir eldiven götürmek olacak doğal olarak. Bunun sağı sol yok. Şöyle içinden bir yerden bir tane alarak başlıyoruz. Eldiveni aldım. Şöyle. Kolları da sıvayalım. Bana bir tane de bez lazım olacak. Diyeceksiniz ki abi yepyeni bezi ne yaptın, ama bu iş için bir bez tahsis etmem gerekiyordu. Onu da şuradan alayım, şunun içine koyayım. Yok bir şey yok. Şunun içine şu pembe renkli olanı, şu bezi de zinciri silmek için kirli bezi olarak yapıyorum artık. Haydi bakalım, bu ne? Chain clean'imiz burada.
Şunun acaba bir açma ile ilgili bir şeysi var mı? Ona bir bakalım. Evet. Şimdi zinciri temizlerken şurasında şu şekilde şöyle bir şey. Evet. Şimdi tabii bir de şuradan yapmak lazım da bunun neresinden yapacağız bunu? Tekere çok yaklaşamayacağız. Tamam, şöyle yapacağız. Yapacak bir şey yok. Evet, yaptık. Şimdi nerede o fırça? Fırçamız da şimdi artık üzerine oturabilirim şu an biraz. Bunun kötü tarafı bu üstündeki kirli yağı atması ile ilgili kısmı. Şurada kıvrılması. Evet. Evet. Şimdi de bununla da sildik.
Bezle iyice temizliyoruz. Diyeceksiniz ki bezi mahvettin abi. Ama zaten yağ siliyoruz arkadaşlar. Mecburen olacak. Şuralara da geldi biraz. Zincirin üstünden sızdı çünkü. Nasıl oldu zincir bakalım. Epeyce iyi oldu. Şu anda zincir yağı mı gelmiş? Hayır. Ha, şimdi artık biraz oturabiliriz. O temizlik maddesi gördüğüm kadarıyla uçucu bir şey biraz daha. Bir kısmı uçmuş çünkü. Şuradan jantımıza da gelmiş. İlk elin günah olmaz arkadaşlar. Doğancığım, bu da senin ilk zincir temizlemen olsun. Bir de benim ayağımı bükerek duramama sorunum var arkadaşım. Bu çok ezelden bir sorun. Jantımızın üstüne gelenleri de bir silelim. Çünkü meşhur bir laf var. El elin eşeğini türkü söyleyerek arar diye arkadaşım. Onun için senin jantın yağla dolmuş. Zincirdekinden çok jantta yağ var. O halde ne yapıyoruz? Böyle temizliyoruz. Evet. Video sanırım serinin en temiz ve insanı heveslendiren videosu olacak. Ne dersiniz? Ya şöyle bir şey olsa da biz de böyle bir şey yapsak deneyecek türden.
Neyse arkadaşlar. Bu kadar. Şimdi sıkıntı yok. Şimdi temizleyelim artık bir tur sileyim. Eskiye nazaran 10 numara oldu. 10 numara ne demek? Öyle bir deyim vardır ya. Evet. Şimdi sevgili dostum şunu da temizle. Evet. Poşetini koyalım. Neydi? Kutsal fırçamızı şu ana kadar fena gitmediğini değerlendiriyorum. Şimdi yağlama faslına geçiyoruz. Yağlarken de yine hem şuradan bezle işimiz bitti. Başlıyoruz. Bu tarafa mı gideyim, bu tarafa. Buradan çeviriyoruz. Ne kadar bu zincirin uzunluğu acaba bilen var mı? Bende o bilgi yok. Burada ne varmış ya? Bir üstten bir tur sıkıyoruz.
Bundan sonra sileceğiz bunu. Bakalım. Tamam mı? Tamam. Şimdi bir de içten sıkıyoruz. Gözlüklerden göremiyorum ki. Normalde bunu sehpada yaptıklarında tabii kolay yapıyorlardır. Her yer yağlandı mı? Sanki yağlandı her yer. Evet. Şimdi biraz bekliyoruz. Eldivenleri çıkardım. Bezle fazladan gelen yağları sileyim. Şimdi jantımızı da silelim. Bu da çok jantına geldi. Aslında üslubum var. Bu şeyleri üslubuyla silmeyi severim. Çok uzun yıllardan sonra ilk kez bir aracımın üzerinde böyle bir temizlik yapıyorum gençlik. Ulan gör bunları. İnsanın başına neler gelir. Şu temiz tarafıyla şöyle şöyle. Yapalım.
Evet. Döndürdükçe şu aşağıdaki dişli de yağlanıyor. Evet. Jantımız temizlendi. Peki jantın bu kadar temiz olmasına niye uğraşıyorsun dersiniz? Yağ sökücü olan şey jantın üstündeki şu sarı kaplamasını da söküvermesin diye uğraşıyorum. Öyle ki söküverirse diye. Bu işlemin şöyle bir garip faydasını daha görüyorum. Motora daha yakından bakma fırsatı oluyor. Evet. Şimdi artık oturabiliriz biraz. Şimdi şu eldiven setimizi böylece gezdirmemeliyiz. Bu kadar çok eldivene ihtiyacımız yok. Şimdi şöyle dursun. Evet. Yağlama işini bitirdim. Ne kadar çekebildim bilmiyorum sizin için. Ama çekmeye çalıştım. Zincirin üzerinde normalde o kadar yağ yok gibi görünüyor gözüme. Son halini göstereyim size. Şu şekilde. Şuradan da görebiliyor musunuz bilmiyorum. Zincirimiz gayet güzel yağlandı. Şimdi şu şeyi biraz temizleyeceğim. Şu şuralarına da çok geldi. Oraları sileceğim. Zincirin temas etmediği yerlerde yağ kalsın istemiyorum. Ya tamam işte o zaman ya. Zinciri yağlanmış. Birkaç plandan da çekilmeye çalışılmış bir makine. Bir daha ne zaman yağlama yaparım, yapar mı yapmaz. Hoş şimdi şeye gideceğiz, tura gideceğiz. Orada bir kere yapmak gerekecek. Ama orada sadece yağ sıkılacak üstüne. Muhtemelen bir daha temizlemem. Bir depo benzinde Yağla bir defa benzinle temizle yağla var ya. Ölümcül bir şey. Ben bununla baş edebilir miyim bilmiyorum. Benim gibi tembel bir adam için çok zor, çok iddialı bir şey bu. Şimdi şu yerdeki temiz kirlileri temizleyeyim. Usul usul artık toparlanıp gideyim. Saatte kaç oldu? Bakayım. Saatte 4.30 zaten. Şimdilik böyle kalsın. Tamam. O zaman sevgili Doğan ya da Doğan'ın videosunu izleyen her kimseniz, ekranın karşısındaki, telefonun karşısındaki sevgili dostum, zincir yağlama maceramız da böyle oldu. Yağlayabildim, temizleyebildim. Fakat efektif olmamış olabilir. Başlangıçta çok zorlandım. Bir yerlere bir falan koymam gerekir. Şu tabure edinsem bu iş çok daha rahat olur diye düşünüyorum. Şu taburem kurtarmadı çünkü bu kamp taburesi arkaya yaslanıp bir tabure. İş görmüyor. Öyle. O halde şimdi yoldan görüşürüz. Giderken de biraz video çekeyim size. Temizlenmiş motorumuzda kent trafiği. Bu videomuzda böyle bitsin. Şimdi şunları alalım. Şu bez nerede? Yere şunlar saçılmasın. Şunu bir alalım. Şu ortadaki temiz yerle şurayı temizleyelim. Evet. Bir daha. Zincire değmeden içeriden içeriden. Evet. Şurada sildik mi? Yağladıktan sonra bir yarım saat yola çıkmayın diyorlardı. Zaten o zamanı geçirmeye çalışıyorum bir taraftan ben de. Şurayı da sileyim. Geçen seferden kalmış. Buraların yağlı kalmasının bir zararı yok çünkü bunlar zaten metal bölümler. Sadece kozmetik açıdan temiz görünmesi güzel olabilir. Üstteki yağ değmeyelim. Tabii ince bir yağımız oldu şimdi. İnce ince. Önümüzdeki hafta bir 1000 kilometrelik bir yaklaşık yolculuğumuz olacak. İki kere yağlarız, ikincisini de temizler. Toparlayıp böyle koyarız. Ama mutsuz olmadım.
Şimdi şunu da şuraya çöp şeyimiz için bir yere koyarsak burada ne var? Benim yağmurluğum var. Bir tane çantam var. Bunu şu bez şeyin içine koyabilirsem. Çanta çok iş görüyor. Tabii public otoparklarda biraz tedirgin edici bir tarafı yok değil. Çünkü bir şey değil. Ama hayatın her alanını da o kadar kontrol altında tutamayız. Yani yapacak bir şey yok ona. Başına bir şey gelirse de yenisini alacağız. Şunu da şöyle taktık mı? Tamam. Gevşetelim, şöyle kaldıralım. Çevirelim. 360 mı çektim gene acaba ya? İşte böyle oldu. Bugün de böyle tamamladık. Makineyi de topladık. Artık ben uzun sürmeyi yoldan görüşmek üzere. Hoşçakalın.